Bakıldığı zaman yapay bulut olduğu veya o spreyleme, spreyleme nedir diye de soracağım. Spreyleme sistemini içeren bulutları anlayabiliyor muyuz biz baktığımız zaman?
Artık buna komplo teorisi demek e, anlamsız. Çünkü dünyada bu ciddi ciddi tartışıldı. Ezoterik olarak baktığımızda tarihte Türklerin elinde bu teknolojinin olduğunu görüyoruz.
Türkiye üzerinde kullanıldığı iddiasına ilişkin ne söyleyebiliriz hocam?
Haarp teknolojisi bu amaçla kullanıldığı iddiaları çok yaygın ve gerçekçi gözüküyor. Nanopartiküller direkt kanımıza girdiği iddia ediliyor. Bakın bunda da adli nanoteknoloji alanımızı kullanmak zorundayız. Hatta hatta plazma, insan kanının bile püskürtüldüğü iddiaları var.
Şimdi anladığımız kadarıyla yani ne yapıyor? İklim manipülasyonu yapıyor ve yönlendir, mani, iklim yönlendirmesi. Ee, hocam çıplak gözle şimdi chemtrails bulutlarını anlatan bazı oluşumlar var. Bir haftadır onları da inceliyorum sizinle yayına hazırlanmak için.
Evet.
Ee, çıplak gözle görülebilen farklılık e, ihtiva eden bulutlara işaret etmeye çalışıyorlar. Siz savunuyor musunuz bunu? Bak, bakıldığı zaman yapay bulut olduğu veya o spreyleme, spreyleme nedir diye de soracağım. Spreyleme sistemini e, içeren bulutları anlayabiliyor muyuz biz baktığımız zaman?
Efendim şimdi bunu söyleyince siz nasıl bilim adamısınız, komplo teorileriyle mi uğraşıyorsunuz gibi saldırılarla karşı karşıya kalıyoruz.
Öyle mi?
Ama şöyle bir lütfen arada gökyüzünü kafanızı kaldırın. Güpe gündüz, günlük güneşlik bir gün iki üç tane, sekiz on hatta iki üç tane değil, on on beş tane uçak aynı anda gidiyor. Nasıl o rotaysa o. Bir anda uçakların kuyruğundan çıkan o dumanlar perde gibi yayılıyor ve bir anda kapkara bir e, güne dönüşüyor. Bir süre sonra da çok ciddi yağış meydana geliyor. Artık buna komplo teorisi demek e, anlamsız. Çünkü dünyada bu ciddi ciddi tartışıldı. E, İstanbul'da da e, yanlış hatırlamıyorsam on yıl kadar önce e, bir hava modifikasyonu ile ilgili, iklim modifikasyonu ile ilgili uluslararası bir kongre bile yapıldı. Yani gökyüzünü dikkatlice izleyen herkes bunun, bu bulutların farklı olduğunu, yapay olduğunu anlayabilir.
Hı hı.
Bu da iklim modifikasyonu, hava modifikasyonunun bir türü.
Ee,
Tabii chemtrails'te amaç biraz daha farklı. O konuya pek girmiyorum.
ha, öyle mi? O farklı bir alan mı?
Ee, e tabii o artık e, çok değişik iddialar var.
Tamam.
İşte kitle ölümleri, e, mikro, değişik e, virüslerin bulaştırılması, kimyasalların bulaştırılması, toprağın alüminyumdan zengin bir hale getirilip e, çorak bir hale dönüştürülmesi gibi çok değişik iddialar var.
Hı hı.
Bakın bunları da tek başıma bu doğrudur değildir diyemem. Bunlar için de adli toprak, adli jeoloji, adli mikrobiyoloji gibi değişik alanlardaki bilim insanlarıyla ortak çalışıyor.
Ama şu gerçek ki e, hava yönlendirilebilir, hava e, ve en etkili silahtır.
Ee, siz evet.
Bakın bir nükleer silah attınız bir bölgeye. O bölgede belli bir alanı etkiliyorsunuz. Halbuki havayla yüzlerce kilometrelik alanı etkileyebilirsiniz. Çok daha geniş alanı etkileyebilirsiniz. Bu kadar e, hava tehlikeli. O yüzden diyoruz dünyadaki en etkili, en tehlikeli silahlardan biridir hava.
Meteorolojik silahlar diyorsunuz buna. Böyle tanımlanıyor.
Meteorolojik silahlar.
Belli bir alanda kalmıyor. Daha çok geniş bir alana yayılıyor.
Tabii çok geniş alanda yapabilirsiniz.
Öyle mi hocam?
Bakın son yıllarda bir iddia daha var.
Buyurun.
E, bu tamamen e, maddi ekonomik alanda bir ülke başka bir ülkenin bulutlarını toplayıp hava modifikasyonunu alıyor bunları kendi ülke sınırları içine götürüp orada kendi kuraklığını ortadan kaldırıyor ama öteki ülkeyi kuraklığa mahkum ediyor. Son yıllardaki iddialardan biri de bu.
Bu bir anlamda savaş gibi hocam.
Bakın silah olarak da değil. E, efendim sizin bu yıl kurakmış e, ülkeniz diyebiliyorlar.
Evet.
E, bir öldürme yok vesaire yok ama indirekt ölümler var. Kuraklık sonucu oluşan afetlere bağlı ölümler oluşuyor.
Bir izleyicimiz diyor ki hocam aynı anda çoklu baş ağrısı e, gibi rahatsızlıklar görülebiliyor. İlgili mi diye soruyor. Az önce not aldım biraz karalayarak.
Efendim baş ağrısı, baş ağrısı, solunum güçlüğü, e, kansızlık, e, pek çok e, belirtileri var ve uzun vadede de işte e, empotans dediğimiz cinsel iktidarın azalması, kısırlık, kanser gibi etkilerinin de olduğu söyleniyor. Kanıtlanmış mı? Kanıtlanmış değil ama sonuçta tepemize kimyasallar yağıyor. Kimyasalların da mutlaka zaten yan etkileri var. Kimi alerjik etki, kimi toksik dediğimiz zehir etkisi, kimi de kanserojen etkiyle bunu meydana getiriyor.
Hı. Hocam siz diyorsunuz ki e, biz dernek olarak, yani Adli Bilimler Derneği olarak raporlayıp sunuyoruz diyorsunuz e, ajansa verdiğiniz bilgide.
Tabii devamlı. Bir bu konuyu değil yani adaletle ilgili, güvenlikle ilgili her konuda bir raporumuz var. Raporumuzu yetkililere de sunuyoruz. Bizim görevimiz bu kadar.
Hı.
Adımız Hıdır. Elimizden gelen budur. Ondan sonrası artık yetkililerin işi. Biz sivil toplum örgütüyüz. E, devlet güvenliği açısından, e, toplum güvenliği açısından eksik olan kısımları görürüz. İlgili birimlerle hemen toparlanır, raporları göndeririz. Ondan sonrası artık devletin işi.
Hocam bu sistem daha önce geçtiğimiz yıllarda zannediyorum bin dokuz yüz seksenler yazmıştı bir izleyicimiz ama sizinle bağlanırken e, bin dokuz yüz seksenlerde Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanıldı mı e, savunma amaçlı bu sistem?
Böyle bilgi var mı elinizde?
Bilmiyorum. Silahlı kuvvetlerimiz açısından kullanıp kullanılmadığını bilmiyorum. Ama bakın hep bunlar anlattıklarımız zaten spekülasyon. E, ispat edilmiş şeyler değil.
Evet.
Amerika'da meydana gelen büyük e, şeylerin, kasırgaların yine bu e, iklim modifikasyonu sonucu olduğu iddiaları da var.
Hı hı.
Uluslararası yayınlarda böyle iddialar da söz konusu.
Amerika'nın e, iyonosfere...
Hatta hatırlayacaksınız, çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Buyurun hocam.
Sesinizi e, unutmayayım diye e, geçiyorum.
Rica ederim. Rahat olun lütfen.
Mesela Katrina kasırgası niye ismi verildi?
Evet.
Ha, iddiaya göre e, Katrina ne ismi? Bir Rus ismi. İşte Rusların yapmış olduğu iddia edildi bu şekilde ama iki şey ispat edilemediği için sadece isim olarak o verildi.
Evet.
Dediğim gibi ispatı zor. Doğal bir olay mı yoksa bir modifikasyon sonucu mu meydana geldi?
Yapay.
Çok iyi bilim adamlarınızın olması lazım.
Rusya'nın özellikle kutuplarda bu tür deneyler yaptığı söyleniyor. Yine bir iddia boyutunda. Ee, sizin söylediğiniz de şimdi onu hatırlattı bana. Ee, biliyorsunuz su altı araştırmalarında da e, öne çıkan bir ülkedir Rusya. E, bu tür deneylerde de, bu tür araştırmalarda da e, yine öne çıkmayı seven bir ülkedir. Dolayısıyla Katrina kasırgası örneği bunu hatırlattı. Şimdi siz diyorsunuz ki,
Esasında şeye baktığınızda e, çok ilginç. E, biraz Sefer'in konularına gireyim müsaade ederse.
buyurun hocam, beraber de alacağız sizi yayına bir gün.
E, ha, inşallah inşallah.
Buyurun.
Çok selamlar Sefer'e de.
İnşallah.
Ezoterik olarak baktığımızda tarihte Türklerin elinde bu teknolojinin olduğunu görüyoruz. Ya da taşı diye bir taş var. Bu taşı kullanarak e, şamanlar iklimi değiştirebiliyorlar savaşlarda. İşte düşmanın üzerine e, gök gürültüsü, yağmur, şimşek, yıldırım gibi şeyler e, gönderebiliyorlar. Yani tarihte de e, böyle bir e, teknolojinin diyeyim artık e, varlığı konuşulmakta. Bütün kitaplarda mevcut yani. Gizli bilgi de değil. Ya da taşı denilen bir taşı kullanıyorlar.
İsmi ya da taşı.
Evet.
Bunu yine bu iklim e, yani yağmur yağdırmak için gibi olumlu amaçlarla mı kullanılmış yoksa savunma amaçlı mı kullanılmış tarihte?
Ha, ya da taşı silah tabii ki iklim tarım için de kullanılmış ama savaşlarda özellikle kullanılmış.
Hmm. Bu konuyu Sefer Hocam'la da konuşalım. Şimdi e, siz diyorsunuz ki bununla ilgili bu hava modifikasyonuna karşı uzmanlar yetiştirilmeli.
Kesinlikle.
Bu uzmanlar e, ve diyorsunuz ki adli meteorologlar, askeri meteorologlar, adli meteoroloji alanı bildiğim kadarıyla var ama e, bu konuya ağırlık verilmesi.
Adli meteoroloji adı var. Bakın.
Ha öyle mi?
Adı var sadece.
Tamam.
Yani bu alanda e, yetişmiş, düzgün, böyle yüksek lisans doktora sahibi adli meteorologlarımız yok. O yüzden mutlaka e, bu alandaki kişileri geliş. Bu adli alan, adli olayların çözümü. Güvenlik açısından da askeri alanda <clears throat> mutlaka askeri meteorologların yetiştirilmesi gerek.
Evet. Şimdi e, bir bazı izleyicilerimiz diyorlar ki bu bulut taşıma olayından haberdar olan, bunu inceleyen izleyicilerimiz var. Şimdi kaçırdım, yukarıda kaldı biraz. E, buluttan bulutları çeken bir makineden bahsedilmiş. Bu dediğiniz sistem mi acaba Türkiye'de? Ya da Türkiye üzerinde kullanıldığını kastediyor belki. Türkiye üzerinde kullanıldığı iddiasına ilişkin ne söyleyebiliriz hocam?
Yani onu bilmiyorum. Şimdi bilmediğim konuda spekülasyon yapmak istemem. Ee, ama şunu söyleyeyim.
Yani
Mesela yine bir başka silah. Mesela yangınlar çıkıyor son zamanlarda. Çok sık dünyanın her tarafında.
evet.
Ee, havayı öyle bir kurutabiliyorlar ki bu işlemlerle hava e, en ufak bir kıvılcımda işte ormanların yanmasına sebep oluyor.
Hı hı.
Yani böyle bir e, saldırı amaçlı, orman yakma amaçlı da kullanılabiliyor bu hava modifikasyonu dediğimiz olay.
Evet.
Ama Türkiye'de kullanıldı kullanılmadı bilmiyorum.
Peki hocam, e, yani sadece e, buyurun.
Mesela İsrail'de birkaç yıl önce, e, şimdi tarihini hatırlayamıyorum, çok büyük bir yangın çıktı. E, ve e, Türkiye'den hatta uçaklar gitti yardıma. E, o yangının bu şekilde çıkarıldığı iddiası vardı.
Evet.
İşte Avustralya'da çıkan yangınların bu şekilde çıkarıldığı iddiaları var. Ama dediğim gibi bunlar iddia. Ama her şey iddiayla başlar. Her şey şüpheyle başlar. Şimdi hukukta bir söz var biliyorsunuz. Şüpheden sanık yararlanır. Oysa ki istihbaratta Sherlock Holmes'un bir sözü var, o kullanılır. Şüphe varsa şüphe yoktur.
Hmm.
Yani bunun üzerine gitmek gerekir. Şüpheleniyorsanız önce kendinizi haklı göreceksiniz, onun üzerine gideceksiniz. Ya hukuk mantığından biraz daha farklı.
Sizce devletler bunu resmi, resmi olarak açıklar mı hocam sizce bunu devletler, ya da açıklamaları gerekmiyor mu zaten? Yani gizli kalmaması gereken bir şey zaten bu ki siz diyorsunuz gizli değil.
Açıklaması için bilip ispat etmesi gerekir. Hayır, bilip ispat etmeleri gerekir. Bir de sonuçta hani e, güçlü devletler her türlü şeyi yaptırabiliyorlar ona bakarsanız. Şimdi küçük ülkeler ne diyorlar? Nükleer silah üretmeyin. Biyolojik kimyasal silah üretmeyin. Haklılar.
Evet.
Ama kimse dönüp de diyemiyor ki e sen niye nükleer silah üretiyorsun? Niye kimyasal biyolojik çalışmalar yapıyorsun hala? Diyemiyor. Yani masada güçlü olan kazanıyor ne yazık ki.
Bütün bu konuştuklarımızın haarp teknolojisiyle bir ilgisi var mı hocam?
Vallahi haarp teknolojisi bu amaçla kullanıldığı söyleniyor. Yani ona girmek istemedim. O çok e, ayrı bir olay. O daha çok chemtrails için.
Tabii hocam, profesör olduğunuz için e, belli bir hani kırmızı çizginiz var. E, ben sadece hani sorup danışmak istiyorum.
Yani onun için e, rahat konuşamıyorum şeyi aşmayayım diye.
Tabii.
Çünkü işin içine elektromanyetik alanlar giriyor, diğer alanlar giriyor.
Haklısınız.
Ama haarp teknolojisi Bu amaçla kullanıldığı iddiaları çok yaygın ve gerçekçi gözüküyor. Ama dediğim gibi bizde hep böyle e, ispatlı e, olması gerekiyor.
Depremde.
Kanıta dayalı diyoruz biz yapmış olduğumuz bilime. Kanıtlayamadığımız için ancak olasılık üzerinden yüksek olasılıkla bu kullanılıyor.
O da az önce verdiğiniz örnekte, örnekteki gibi Tesla'nın çok farklı amaçla icat ettiği bir sistem baktığınız zaman. Yani silah olarak kullanılması amacıyla değil, tamamen topluma hizmet amacıyla icat edilmiş, e, üretilmiş bir sistem.
Evet.
Ama az önce verdiğiniz örnekteki gibi başka bir hale e, evrilebiliyor kullanılma amaçlı.
Evet.
Yapay güneş ve yapay ay çalışmalarından bilginiz var mı hocam? Yine gelen soruyu iletiyorum size.
Yok. Onlarla onlara çok e, girmedim. Ama e, işte onda da amaç e, duyduğum kadarıyla ancak söyleyebilirim. İşte karanlıkta kalmasın, devamlı güneş aydınlık olsun diye şeyler var ama e, ne kadar sağlıklı, çünkü karanlığa da ihtiyacımız var. Biliyorsunuz karanlıkta melatonin hormonu e, salgılanıyor. Bu e, dinlenmemiz için, sağlıklı olmamız için gerekli. yirmi dört saat aydınlık bir e, alanda yaşayan bir kişi ne kadar sağlıklı olabilir, sağlıklı olabilir? E, bunu da tartışmak gerekir. Dediğim gibi bu multidisipliner çalışmalar bunlar. Yani o alandaki herkesi, hekimleri, işte astronomları, e, uz- hava uzayla ulaşanları hepsini bir araya getirip çalışmamız lazım.
Kesinlikle. Hı hı hı. Hocam az önce söylediğiniz o uçaklar, o uçakların üzerine sanıyorum amblem yok değil mi?
Yo, şeyleri de kullanıyorlar. Sivil hava yollarında kullanıyorlar.
Ha, sivil hava yollarını.
Sivil hava yani normalde e, amblem yok ama e, o kadar çok yapılıyor ki kendi uçakları yetmiyor.
Hı hı.
Yine okuduğumuz kadarıyla e, sivil hava yollarının uçaklarında e, şey yapıyorlar. Ne derler? Kullanıyorlar.
Peki radarda görülüyor mu ya da e, uçuş izinleri var herhalde uçtuklarına göre, hava sahasını kullandıklarına göre değil mi?
Tabii canım, bunlar zaten e, uluslararası anlaşmalarla izin verilmiş şeyler. Ama uluslararası anlaşma insanların üzerine kimyasal püskürtün demiyor ki.
Hı.
İşte havayı koruyun. İşte bir e, nükleer savaş olursa biz bu sizin püskürttüğünüz e, bulutlar üzerinden e, radar sistemlerimizi çalıştıracağız ve nükleer e, silahları tespit edeceğiz, füzeleri tespit edeceğiz gibi değişik argümanlar e, kullanıyorlar. Dolayısıyla bunlar resmi olarak uçan uçaklar. Yani gizli saklı hayalet uçaklar değil. Yani koskoca yolcu uçağı neyi, neresi gizlenecekler?
Evet. E, nano partiküller, az önce söylemiştim. E, bu araçlarla püskürtülen nano partikül ağır metaller konusu hocam. Püskürtülen bunlar mı? Az önce hani kanserojen de içerdiği.
Valla e, baryum gibi ağır me Yani baryum gibi ağır metaller e, püskürtülüyor. Nanopartiküller direkt e, kanımıza girdiği iddia ediliyor. Bakın bunda da adli nanoteknoloji alanımızı kullanmak zorundayız. Hatta hatta plazma, insan kanının bile püskürtüldüğü iddiaları var. Bakın hep iddia. Bunlar püskürtülen yerden alınacak, toplanacak ve e, adli bilimler laboratuvarlarında incelenecek olan iddialar.
Hı hı.
Ama iddialarda çok değişik şeylerin e, püskürtüldüğü söyleniyor.
Nanoteknoloji dediniz. Hı hı. Nanoteknoloji dediniz. Demek ki teknolojinin ilerlemesiyle birlikte elbette ki haliyle e, adli bilimler alanında da artık böyle bir oluşum söz konusu. Yani beraberinde getiriyor haliyle.
Tabii adli nano, nanoteknoloji komisyonumuz var zaten bizim de. Adli nanoteknoloji komisyonumuz var.
Dolayısıyla bunların ciltten mi alıyoruz? Yani temas yoluyla mı, solunum yoluyla mı?
Cidden cidden direkt giriyor yani o partiküller iddiaya göre.
Bunların hepsi ayırt ediliyor. Hı hı.
Bakın hep iddiaya göre diyorum. Kusura bakmayın, ben biraz daha değişik <laughs> konuşuyorum.
Haklısınız hocam, profesör doktor e, olarak çok haklısınız.
Ha, iddiaya göre e, şeyden cilt yoluyla girip e, kanımıza, oradan da hücrelerimizdeki D N A ile etkileşim haline geleceği iddia ediliyor bu partiküller.
Hı hı. Peki yine şöyle e, olasılıklar üzerinden hani beyin fırtınası yapacak olursak sadece ağır metaller değil, her şey bu şekilde insanların üzerine gönderilebilir. Yani silah amaçlı e, kitlesel ölümleri uzun vadede olabilir. Tabii bir anda böyle herkesi indirecek bir sistemden bahsetmiyorum.
Tabii.
Uzun vadeli de olabilir. E, her türlü madde bu şekilde insanların üzerine kitlesel imha silahı olarak gönderilebilir, anlaşılan o ki, değil mi hocam? Dediğim gibi beyin fırtınası yapıyoruz şu anda.
Küçültülmüş, nanoteknolojiyle küçültülmüş her türlü parça vücudumuza direkt girebilir. Yani siz yolda yürürken görünme bir e, havalandırma cihazıyla bir partiküller vücudunuza atılıp öldürülebilirsiniz.
Hı hı.
Yani böyle bir suikast yapılabilir.
Evet, yani o zaman zamana öyle de olabilir.
yetmişli yıllarda bakın, yetmişli yıllarda mesela Bulgar Gizli Servisi, o zaman tabii eski e, Sovyet bloğunda e, birkaç tane böyle suikastleri var.
Buyurun.
Nanoteknoloji değil, daha küçük ama e, şemsiyenin ucuna bir zehir koyuyorlar. Geçerken küçük bir pelet e, o kişinin ayağına batırıyorlar. O kana karışıyor, öldürüyor. Bakın yetmişlerde böyle bir teknoloji varsa iki bin yirmideki teknolojiyi siz düşünün yani.
yetmiş değil. Kesinlikle öyle. Ee, bazı izleyicilerimiz diyor ki cilt kanserleri belki de bu yüzden arttı diyor. Yani tabii güneş ışınları diye biliyoruz hani resmi açıklamalarda ama e, beyin fırtınası yapıyor izleyicilerimiz de şu anda.
Resmi açıklamaları dinleyin, okuyun ama kendi araştırmanızı da yapın. Bakın ne tam red ne tam kabul. Aklınızda her türlü sonuca ulaşabilir.
Ee, hocam bir izleyicimiz der ki e, size, hocam hiç görünmeyen böcekler <clears throat> ülkemizde görünüyorsa, yani herhalde daha öncesi için diyor, yani ülkemizde daha önce hiç görülmemiş böcekler. Bunda da biyolojik bir saldırı vardır dersek çok mu komplocu oluruz?
Hayır değil, çünkü böcekler e, saldırı amaçlı kullanılıyor. Özellikle tarım ürünlerine, buna agroterörizm deniliyor.
İşte değişik böcekleri e, uçaklardan atıyorlar. İşte o bölgedeki ağaçlar veya tarım ürünleri e, yok oluyor, imha oluyor. Bu böcekler de genetik olarak modifiye edilmiş e, böcekler oluyor genellikle.
Hı.
E, tabii ki farklı tür böceklerin görülmesi bunun bir saldırı olma ihtimalini arttırır. Bakın biz e, yine on on beş yıl önce ilk bizim derneğimiz ortaya çıkarttı, gündeme e, soktu. Kırım Kongo kanamalı ateşi. İlk Tokat'ta çıktı.
Evet hocam.
Şimdi bakın Tokat nere, Kırım nere, Kongo nere?
Evet. Evet.
Alakasız. Ama rotaya baktığınızda bir çizgi üzerinde birleşebiliyor. Yani bu bile düşündürmeli. Kırım'da çıkan bir hastalık, Kongo'da çıkan bir hastalığın Tokat'ta ve çevresine oradan Gümüşhane, Sivas etrafa yayıldı. Ne işi var?
Hı hı, hı hı. Hocam o süreç için şöyle bir yorum yapıldı. Ee, derneğinizi soruyorlar. Dilek Hanım'a söyleyelim. Adli Bilimler Derneği değerli izleyicimiz.
Adli bilimciler.
Adli, Adli Bilimciler Derneği düzeltiyorum. Ee, şimdi Kırım Kongo kanamalı ateşi, yani bu keneler meselesi. O zaman dendi ki işte bu Çin gribi algısıyla, algı yönetimiyle tavuklar itlaf edildi ve dolayısıyla bu keneler de rahatlıkla e, ortamda yaşayabilecek hale getirildi. Yani ortam hazırlandı bu keneler için şeklinde bir iddia konuşuldu. E, bayağı açık oturumlarda, canlı yayınlarda, televizyon programlarında konuşuldu bu. Gizli saklı işte komplo teorisi deyip gelip geçiştirilecek kişiler değil. E, sizin gibi hatırı sayılır profesörler, profesör doktorlar bunu dile getirdi. E, şimdi siz de diyorsunuz ki Kırım Kongo kanamalı ateşi belli bir hat izliyordu. O zaman bunun araştırmasını yaptınız. E, bu teze bir adım daha yaklaştırıyor bizi o zaman sizi bu araştırmanızda.
Evet. Yani ben o dönemde e, Karadeniz'in sonuna kadar bir başka bilimsel toplantı için gitmiştim.
Hı hı.
Gitmişken de hep konuştum oradaki yerel halkla, e, köylü arkadaşlarla. E, ya hiç görmediğimiz e, hastalıklar çıktı ağaçlarımızda. İşte bir ağaç, bir uçak geçiyor, bir hafta sonra e, ağaçlarımız kuruyor, tarım ürünlerimiz böyle oluyor diye münferit böyle e, şeyler aldık, şikayetler aldık. Bunları tabii raporlayıp verdik ama e, ne kadar e, sonuç alındı bilmiyorum.
Hı hı. Hocam salgın hastalıklardan sonra tarihe baktığımız zaman şöyle bir sıralama görülüyor. Salgın hastalıklar sonrasında işte çekirge istilası ya da işte bir böcek, e, yani sokup öldürücü bir rahatsızlık veren bir böcek istilası. Bu tarihte, sadece yakın tarihten bahsetmiyorum. Hep sıralama böyle olmuş. Önce bir salgın hastalık, sonrasında da bir böcek istilası. E, ilk başta çekirge oluyor tabii. E, koronanın ilk e, birinci dalgasından sonra da farklı, hatta İran'a kadar da geldi, bir çekirge istilası e, söz konusu oldu.
Bunların da bir biyolojik saldırı olduğu konusunda e, bir görüşünüz var mıdır hocam?
Olabilir. Daha ileri gideyim böceklerle ilgili. Artık robot böcekler. Robot böceklerle düşman askerlerine saldırı yapılabiliyor. E, öldürülebiliyor. Öldürme olmasa bile e, o kadar çok e, alerjik reaksiyonlar verdirtiliyor, kaşıntı ve acı verdirtiliyor ki savaşmaktan vazgeçebiliyor asker. Yani böcekler çok ciddi saldırı e, mekanizması olarak kullanılıyor.
Hı hı. Yani baktığımız zaman yani inceleme gerekiyor ona, adli bir inceleme gerekiyor.
Tabii.
Ee, çıplak gözle baktığınızda böcek.
Tabii dışarı böcek, sivrisinek şeklinde şeyler var işte, kamera taşıyan e, uçan robotlar var. Vız vız etrafında dolaşıyor. Sivrisinek zannediyorsunuz. Oysa ki küçücük e, bir kamera yani.
Hı hı. Hı hı.
Hava aracı.
Ee, bir görüş var yine, çok güzel beyin fırtınası yapıyor izleyicilerimiz. Hocam nasıl ki tütün toprağın zehrini çeker, bol ağaçlandırma ve toksin çekici bitkilerle toksinler indirgenemez mi diye soruyor bir izleyicimiz.
Ya ağaçlandırma her açıdan önemli. Toksini çeksin çekmesin.
Hı.
Ağaçlandırma şart. Ağaç olmazsa zaten öleceğiz yani. Bakın dünyada şey bırakmadılar. Bütün ülkeler birbirlerinin ormanlarını yakıyor. Yani ağaç kalmadı. Ağaç olmazsa nefes alamayacağız. Dolayısıyla bu bir de e, bu tip hastalıkların en büyük tedavisi oksijen esası. Yani toprağı ağacın temizlemesinden ziyade yüksek oksijen tüm hastalıklarda çok ciddi tedavi.
Evet.
İşte bakın koronadan yatırıyorlar hastaneye, ne yapıyorlar? Suni oksijen veriliyor.
Oksijen.
E, suni vereceğimize her tarafımız oksijen üreten ağaçlarla dolu olursa hiçbir problemimiz kalmaz. Yani pek hiçbir problemimiz kalmaz iddialı olur ama çok büyük e, sorunların üstesinden geliriz. Pek çok hastalığın da önünü almış olur.